Anneciğim, anam benim. Merak ediyorum, gittin mi? Yolculuğun nasıl geçti anneciğim? Güzel anam, buradan ayrıldın ayrılalı, beni bir özlem saldı, tatlı anam. Sesini duymak istiyorum, benim anam. Evimde huzursuzum anne, seni özledim, anam benim. Bir mucize bekliyorum. Seni bana, beni sana ulaştıracak bir mucize arıyorum anneciğim. Anne, seni düşünüyorum. Anam benim. Sağıma bakıyorum yoksun. Soluma bakıyorum yoksun. Anacığım, anneciğim, hasretin ağır geliyor güzel anam. Canım anam. Her neredeysen umarım, umarım iyisindir. Seni çok özledim. Anam benim. Seni özledim.